14. Föyün konu anlatımındayız arkadaşlar. Föyümüzün konusu artan azalan fonksiyonlar, fonksiyonun minimum maksimum noktası ve fonksiyonun değişim hızı. Peki şimdi bu föyün sonunda bu üç maddeyi tam anlamıyla öğrenmiş olacağız. İlk başlığımız fonksiyonun artan ve azalan olduğu aralıklar. Grafik üstünde incelenmesi gerekiyorsa bu durumda arkadaşlar fonksiyonun artan ve azalan olduğu bölgelerin incelenmesi bu grafik üstünde oldukça basit. Çünkü grafiğimizin aşağı doğru indiği kısım görüldüğü üzere azalandır. Ya da şuradaki üstteki tepe noktasından başladığı zaman buralarda fonksiyon azalan olduğunu görebiliriz. Yani tanım kümesi de, yani bu azalan grafiğin azalan olduğu bölgelerin x ekseniyle çalıştığı bölge tabii ki fonksiyonun tanım kümesidir. Ve kimdir bunlar? Mesela bu grafik üstünden konuşalım. Eksi sonsuzdan B'ye kadar fonksiyonumuzun azalan olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Azalan. Aynı zamanda D noktasından sonsuza kadar, artı sonsuza kadar da fonksiyonumuz yine azalandır. Aynı şekilde devam edelim. Artan olduğu bölge içinde arkadaşlar grafiğin yukarı doğru çıktığı bölgede fonksiyonun arttığı anlamına gelir. Bu bölgede arkadaşlar x ekseninden aldığımız bilgiler bu bölgenin B ile D aralığı olduğunu söylüyor. BD aralığında da fonksiyonumuz arkadaşlar artandır. Sözel ifade edecek olursak eğer fonksiyonun yuvasındaki adam, yani şöyle diyelim fm diyelim ve fn diyelim arkadaşlar. Şayet yuvadaki adam büyükken sonuçta büyükse fonksiyon artandır. Yuvamız mesela m sayısı da n'den büyükse arkadaşlar, yani yuvamız büyük olanın yuvası da büyükse fonksiyon artandır. Tam tersi bir durum varken, yani yuvası büyük olan daha küçükse fonksiyon azalandır diyeceğiz. Onu da şöyle yazalım. Mesela diyelim ki FA FB diyelim. FA FB'den büyük olsun ama yuvadaki ilişki tam tersi olsun. Yani A küçük B olsun. Bu durumda da bu f fonksiyonu için diyeceğiz ki bu adam buralarda azalandır diyeceğiz. Ve diğer bir husus. Şurada arkadaşlar hata yapmadım. Şunu acaba hatalı mı yazdı Osman Hoca diyorsanız parantez olayı açık parantez. Kitap köşeli parantez almış. Ben açık parantez yazdım. Burada bir uzlaşamama durumu var. Milli Eğitim'in kitabında açık parantezdir arkadaşlar. Ama ders kitapları da köşeli parantez alıyor. Özür dilerim, yayınlar daha doğrusu. Milli Eğitim'in kitabında da açık parantez. Biz de haliyle Milli Eğitim'e tabi olduğumuz için aslında akademik matematik, yüksek matematik kitaplarında da köşeli parantez kullanılıyor. Yani burada bir anlaşamama durumu var. Şıklarda arkadaşlar sizin karşılaşacağınız sorularda şıklarda ya açık parantezli halde cevap verilir ya da kapalı parantez halinde bu konuda, ama bir fikir birliği bu noktada var.
Evet, grafiğimiz verildi. Fonksiyonun artan olduğu aralık. Artan olduğu aralık şuradan başlıyor arkadaşlar. Fonksiyonumuz artış miktarı, yani x eksenindeki tanımlanma kısmımız, tabii ki tanım kümesi eksi 3'ten 5'e bu fonksiyonun artan olduğunu söyleyebiliriz. Azalan olduğu aralık arkadaşlar buralarda azalmış bakınız. Yani eksi sonsuzdan eksi 6'ya kadar bu adam azalıyor. Yetmiyor. Bir kez de 5'ten artı sonsuza kadar birleştiriyoruz öyleyse 5'ten artı sonsuza kadar bu kümede de f fonksiyonumuz azalanmış arkadaşlar. Burası da azalan oldu kümemiz. Buraları tepe noktası arkadaşlar. Şu azalma veya artmaya dahil etmediğimiz noktalar buralarda fonksiyonun tepe noktası. Bunlara yerel minimum, yerel maksimum diyeceğiz gelecek yıl. Bunlar bizim tepe noktamız. Buralarda mantık, yani Milli Eğitim'in düşündüğü şey, bu noktada fonksiyon azalmaktan veya artmaktan vazgeçiyor. O halde burada bir artma veya azalmadan bahsedemeyiz. O halde bunu artanın veya azalanın tanım kümesine almamalıyız diyor Milli Eğitim. Evet, ikinci örneğimiz tanımlı artan bir fonksiyondur fx, o halde hangileri doğrudur? Ne demiştik? Artan fonksiyonda arkadaşlar yuva büyükse sonuç da büyük olacak. Birinci öncülde yuvamız küçük, eksi 1, eksi 3'ten küçüktür. O halde doğrusu burada küçük şeklinde olması lazım. Çünkü artan fonksiyondan bahsediyoruz. O halde birinci öncül yanlış. İkinci öncülde 7, yuvamız 7, yuvamız 0. Yuvası büyük olan daha büyük olmalı. Evet. Üçüncü öncülde işaret bilgisi var. Biz bunların işaretinin ne olduğunu bilemeyiz. Artı mı eksi mi? O halde yalnız 2 kesinlikle doğrudur. Fx fonksiyonu daima azalanmış. Bu defa yuvası büyük olan daha küçük olacak arkadaşlar. Başlayalım. Her x gerçek sayısı için fx negatiftir diyor. Bunu bilemeyiz ki arkadaşlar. Fx belki pozitif tarafta azalıyor. Belki negatif tarafta azalıyor. Yani kimsenin azalmasını hiç kimse karışamaz. Yani x tarafta da azalabilir, artı tarafta da, bunu bilemiyoruz. Bu gitti. İkinci öncülde şöyle diyelim, f eksi 2 büyüktür f eksi 1 diyelim. Yani eksi f eksi 1'i sağa yollayalım. Evet, ne demiştik? Yuvası büyük olan daha küçük olacak demiştik. Azalan fonksiyon olduğu için. Eksi 1 eksi 2'den büyüktür. Yuvası büyük olan bu adam, bu adamın daha küçük olması lazım. Evet, iddiamız da bu yönde. O halde ikinci öncül doğrudur. Üçüncü öncül de yine bir işaret sorusu. F4 ile F2'nin zıt işaretli olabileceğini söylüyor. Bunu da bilemeyiz arkadaşlar. O halde kesin doğru olan yalnız 2. Hangileri daima azalandır? Fx birinci fonksiyonumuz. Arkadaşlar grafik çizmekte fayda var. Bu adamları grafikle anlayacağız veya değer vereceğiz tabi, ama değer vermek %100 doğruluk sağlamaz arkadaşlar. Bu soruların en net yolu grafik çizmektir. Eksi 2x artı 5'in grafiğini çizelim. X yerine 0 yazdığımız zaman y'yi 5 noktasında, denklemi 0 eşitlediğimiz zaman da x'i 5 bölü 2 noktasında kestiğini görüyoruz. O halde bu iki noktadan geçen doğrunun denklemi bizim F fonksiyonumuzun grafiğidir. Bu adam böyle bir şey oldu. Evet, görüldüğü üzere fonksiyonumuz gitgide aşağı doğru gidiyor. Yani bu adam azalandır. Birinci öncül azalan. Bunu daha farklı nasıl anlarız azalan olduğunu? İkinci başlığımız bu adam doğrusal fonksiyon arkadaşlar. Doğrusal fonksiyonlarda eğim yani x'in katsayısı negatifse bu adam azalandır. İkinci anlama yöntemimiz bu. Üçüncü de şudur. Doğrusal fonksiyonda bu en uzun olanı x yerine bir değer yazıyorum. 0 yazalım mesela. Cevap ne gelir? F0'ın sonucu 5 geldi. Bir de arkadaşlar 1 yazalım. Attım yani 1, 2, 3 canınız ne istiyorsa. F1 buradan ne gelecek? 3 gelecek. Bakın x arttıkça sonuç küçüldü. 5'ten 3'e indi. O halde bu fonksiyon azalan bir fonksiyondur diyebiliriz yine. Evet, birinci fonksiyonumuz azalan. İkinci fonksiyon mutlak değer fonksiyonu. Mutlak değer fonksiyonları gerçek sayılarda azalan veya artan değildir. Sebebi şudur. Bu adamın grafiğini istiyorum arkadaşlar. Mutlak x eksi 2'nin grafiği ki bunu çizmeyi siz de biliyorsunuz. X yerine 2 yazdığımızda cevap 0 oluyor. Demek ki 2 noktasında bu fonksiyon kırılma yaşıyor ve burada yukarı doğru döndü. Hiçbir zaman bunun rengini değiştirelim. Hiçbir zaman bu grafiğimiz arkadaşlar x ekseninde tabii ki aşağı inmez. Çünkü mutlak değerin sonucu daima artı geliyor. Ve şu noktanın da yine 2 noktası olduğunu da söyleyelim. Bu fonksiyon için, bu mavi grafik için azalan ve artan diyemeyiz. Ha, azalan olduğu bölüm var. Artan olduğu bölüm de var. Ama daima artan veya daima azalan demek mümkün mü? Değil arkadaşlar. O halde ikinci öncül gitti. Ve gelelim üçüncüye. Üçüncü öncülümüzü de yine grafik üstünden anlatacağım. X küp fonksiyonunun grafiği neydi arkadaşlar? X küpün grafiği şuydu. Eksi x küp dediğimiz zaman, yani fonksiyonda denklem eksiyle çarpıyorsak eğer, eksiyle çarptığımız zaman y eksenine göre simetrisini alırız grafiğin. Y'ye göre simetrisini aldığımız zaman şöyle bir şey olacak. Bu adam eksi x küpün grafiğidir. Artı 1. Bir de 1 eklediğimiz zaman bu fonksiyon bir birim yukarı taşınır. Bunu bir birim yukarı taşıdığımız zaman da şöyle bir şey olacak. Şuralardan geçen, birebir noktasından geçen, yani bunu da maviyle belirtelim. İşte bu çizdiğim mavi fonksiyon x küp eksi x küp artı 1 fonksiyonunun grafiğidir. Peki bu adam arkadaşlar azalan mı artan mı? Evet, gördüğümüz üzere gitgide azalıyor bu adam. Gitgide azalıyor arkadaşlar. O halde üçüncü öncül de azalandır. Grafiğini çizmeden nasıl yapacaktık arkadaşlar? Grafiğini çizmeden Birkaç tane değer veririz. Yani x yerine 0 diyelim. Cevabımız h0 1 gelir. Bir de x yerine 1 yazalım. H1 x yerine 1 yazıyorum. Cevabımız 1 yazdığım zaman 0 geliyor. Yani x değeri artarken sonuç küçüldü. Demek ki bu fonksiyon azalandır. Ama bu değer verme olayı her fonksiyonda kesinlikle doğru olmaz. Yani mesela bileşik az önceki mutlak değer fonksiyonda şuradan iki tane değer verseydim azalandır diyecektik yani arkadaşlar. O halde bu değer verme yöntemi gördüğünüz üzere çok da sağlıklı değil. Bu işin en net yolu, fonksiyonun azalan veya artan olduğunu anlamanın en net yolu grafiğini çizebilmektir. Veya türev almak gerekir. O da gelecek yılın konusu. Yani şu anda 11. sınıf öğrencisi için en sağlıklı yol fonksiyonun grafiğini çizebilmek. Şu an burada 1 ve 3 azalan oldu. Fonksiyonun maksimum ve minimum noktası. Bir fonksiyonun bir en büyük değeri vardır arkadaşlar. Buna maksimum diyeceğiz. Yani en büyük. Bir de en küçük değeri vardır. Buna da minimum deniyor tabi. İşte bu da aşağıdaki en küçük noktamız. Bu da minimum. Yani burada konuşacak pek bir şey yok galiba. Maksimum noktasını bulunuz. Maksimum çıkan sonuç 5. En fazla 5 çıkmış. O halde bu nokta 3'e 5 noktası değil mi? 3'ten gelmiş. Minimum değerimiz eksi 4. O halde eksi 4 noktasının sağlayıcısı eksi 3'tür. Yani bu noktamız eksi 3, eksi 4 noktası minimum noktamız. Evet, fonksiyonla ilgili hangileri doğrudur ya da yanlıştır? Birinci öncül eksi 2 2 aralığında artandır. Eksi 2'den 2'ye kadar artan mıdır arkadaşlar burada fonksiyonumuz? Değil. Bakın bir miktar azalmış. Burada önce bir azalma var, sonra artma var. Ama hocam neticede artmış. İlk durumda 2 idi sonra 3 oldu. Değil. Bu yanlış bir düşünce olur öyle derseniz eğer. Artan dediğimiz zaman bir adamın sürekli orada artması lazım. Yani şöyle olsaydı evet artan olurdu ama bu ne yapmış? Önce azalmış sonra artmış. Yani birinci öncülümüz yanlış oldu. Silelim. 4'e 5 aralığında negatif değerdir. X'imiz 4'e 5 aralığındayken cevabımız arkadaşlar 4'e 5'ten kime gidiyor? Hep negatif değerlere gidiyor. Doğru. Pozitif olduğu en geniş aralık eksi 4 3 aralığıdır. Pozitif olduğu en geniş aralık arkadaşlar. Fonksiyonun grafiği şuralarda hep pozitif. Bu çizdiğim bölgelerde hep pozitif. Bu adamların x eksenindeki ayağı eksi 4'ten başlıyor. Nereye kadar? 3'e kadar. Tanım kümemiz eksi 4'e 3. Ve açık parantez olacak çünkü sıfırı kabul etmiyoruz. Cevabın sıfır çıkmasını kabul etmiyoruz yani. Pozitif olmasını istiyoruz. Bundan dolayı açık parantez. Eksi 4'e 3 doğru bir ifade. Maksimum noktası 2'ye 3'tür. Maksimum değerimiz 3. Buranın geldiği nokta 2'ye 3 noktası doğru bir ifade. Minimum noktası 4'e eksi 2. En küçük değerimiz eksi 2. Bu adam 4'ten gelmiş. Yani bu nokta 4'e eksi 2 noktasıdır. Doğru. Fonksiyon 2'ye 4 aralığında azalandır. Bir silelim bakalım.
2 ile 4 arasında 2'ye 4'ten x'imiz 2'den 4'e gelirken grafiğimiz arkadaşlar ne yapmış? Hakikaten de grafiğimiz bu bölgede azalmış. Yani birinci öncül buradaki öncül 6. öncül doğru. Evet, değişim hızı fonksiyon arkadaşlar A'dan B'ye giderken değişim hızını şöyle bulacağız. Fb eksi FA, evet Fb eksi FA bölü B eksi A. Yani evet, formülü şimdi uygulamanın pratiğini uygulamasını yapalım. 2'ye 4 aralığında ortalama değişim hızı. Bakın 2'ye 4 aralığında şunu yapacağız hemen. F4 eksi F2 bölü 4 eksi 2. Evet, bu işlemin sonucu bu f fonksiyonun 2'ye 4 aralığındaki değişim hızının cevabıdır. F fonksiyonunda 4 kime gitmiş? 8'e gitmiş. 2 kime gitmiş? 2 de 2'ye gitmiş. 4 eksi 2 bölü pardon 8 eksi 2 bölü 4 eksi 2. Yani 6 bölü 2 burası da 3 oldu. Bu bizim değişim hızımız. Evet, verilen aralıklarda değişim hızlarını bulalım. Ne yapacağız? Bakın 1'den 2 arkadaşlar. Bunun anlamı şu. Önce anlamını yazalım. Daha kolay olsun. F2 eksi F1 bölü 2 eksi 1. Biz bunu bulacağız. F2 x yerine 2 yazıyoruz fonksiyonumuzda. 14, 13 daha 27 eksi F1 bu defa 1 yazıyoruz. 1 yazdığımız zaman da cevap 20 olur. Bölü 2 eksi 1 yani 1. Burası 7 bölü 1 oldu. Yani cevabımız 7 oldu. Peki burada arkadaşlar buradaki çıkmış olan 7 ile x'in katsayısı olan 7'nin aynı olması bir tesadüf değil. Bu standart bir durumdur. Sebebi de şudur. Şu an ortalama değişim hızını bulduğumuz fonksiyon bir doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonların değişim hızıyla eğimleri aynı şeydir. Eğimleri aynıdır arkadaşlar. Eğim dediğimiz şey de x'in katsayısıydı tabii, öyle değil mi? Evet, bunu bilelim. Bu sorularda bize hız kazandırır. Ve B şıkkına geçiyorum. Fonksiyonun eksi 3 eksi 2 aralığındaki hızı. Yani f eksi 2 eksi f eksi 3 bölü eksi 2 eksi eksi 3. Peki önce f eksi 2'nin sonucunu bulalım fonksiyonumuzda. F eksi 2 neye eşitmiş? F eksi 2. Denklemde x'lerin eksi 2 yazıyoruz. 4 eksi 6 artı 2 yani 0 oldu. Bir de f eksi 3 yazalım. Şimdi eksi 3 yazıyorum. 9 eksi 9 artı 2. Burası 2 geldi. Bu durumda cevabımız eksi 2 yazdığımız zaman kaç gelmişti? Eksi 2 yazdığımızda 4 eksi 6 artı 2 0 gelmişti. Tamam. Şimdi cevabımız 0 eksi 2 bölü. Şurada 2 eksi yan yana artıya döndü. 2 artı 3 oldu. Yani paydamız 1 oldu. Cevap eksi 2 bölü 1'den eksi 2 oldu. Demek ki bu adamın bu aralıktaki değişim hızı eksi 2'ymiş. Sonra buraları silelim şimdi.
Bize bir alan açılsın C şıkkı için. Burada da eksi 3'ten 0'a değişim hızı. Yani arkadaşlar f0 eksi f eksi 3 bölü 0 eksi eksi 3 işleminin sonucu bizden isteniyor. Denklemimizde f0 0 eksi 9'dan eksi 9'a eşit. F3 özür dilerim eksi 3 9 eksi 9'dan 0'a eşit. Bunları kesirimiz yerine yazıyorum. F0 eksi 9 eksi 0 bölü 0 artı 3, yani buranın sonucu da eksi 3 bulunur. Peki, evet, değişim hızı doğrusal fonksiyonun eğimiyle aynı şeydir. Güzel. Fonksiyonun eksi 2 3 arasındaki ortalama değişim hızı, yani eğimi, fonksiyonun eğimi arkadaşlar eksi 1 bölü 2'ymiş. A'yı bulunuz. Şimdi doğrunun iki noktası bilinen doğru denklemi eksi 2 A noktası ve 3'e 1 noktası. İki noktası bilinen doğrunun eğimi nasıl bulunuyordu? Geçen ünitemizde bunu anlatmıştık. Y'lerin farkı A'dan 1 çıkartıyorum. Bölü x'lerin farkı eksi 2'den de arkadaşlar 3 çıkartalım. Bu eğimdir. Ve eğimimiz de eksi 1 bölü 2'ymiş. Buradan A'yı bulacağız. 2 ile üst kısmı çarpıyorum. 2 eksi 2. Eksi 1 ile eksi 5 çarpıyorum. 5 oldu. A buradan 7 bölü 2 bulundu. Yani bu soruda arkadaşlar ortalama değişim hızının eğim demek olduğunu doğrusal fonksiyonlarda bilmiyorsak soruyu yapamayız. Ya burada sorunun ölçtüğü asıl şey bu aslında. Çocuk eğimle değişim hızının aynı şey olduğunu biliyor mu diyor. Aynı zamanda eğim bulmayı da acaba öğrenmiş mi? Güzel. Evet, grafik verildi. Dördüncü günün başlangıcı ile, yani şuralarda bir yerden bizi başlattı. Şuradan başladık ve 7. günün sonu arasında çözdüğü soru sayısının ortalama değişim hızı. Yani şuradaki şu yolun değişim hızını bizden istiyor. Bu yol bir doğrusal fonksiyondur, değil mi? Başlangıcı 3'e 900 olan, bitişi 7'ye 1200 olan bir doğrudur. Ve bu mavi bölgedeki değişim hızı ile doğrunun eğimi aynıdır. Biz bu doğrunun eğimini bulacağız öyleyse. Eğimi de arkadaşlar bilinen iki noktayla bulalım. Yani 4 noktasında cevabı bilmiyoruz ama 3 noktasında cevap 900. 7 noktasında da cevap 1200. Bu iki nokta vasıtasıyla eğimi bulalım. Çünkü bulacağımız eğim aynı mavi doğrunun eğimi. Yani mavi doğrunun değişim hızı aslında bulacağım şey. Evet, bu adamın eğimi. 1200'den 900 çıkartıyorum 300. 7'den de 3 çıkartıyorum 4. 300 bölü 4 75. Değişim hızımız yani eğimimiz aynı şey.
Fonksiyonun her x gerçek sayısı için azalan olduğuna göre arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar x kare varsa, bir denklemin içinde x kare varsa o fonksiyon her x sayısı için azalan veya her x sayısı için artan olamaz. Mümkün değil. Yani bu x karenin ölmesi lazım. Bunun için de m sayısı tabii ki eksi 4 olmalı. Hocam neden x kare olduğu zaman daim azalan veya daim artan olmuyor ki her x sayısı için? Çünkü denklemin içinde x kare varsa arkadaşlar x kareli fonksiyonların grafiği U şeklindedir. Ya yukarı doğrudur bu şekilde veya aşağı doğrudur. Ama her iki durumda da gördüğünüz üzere fonksiyon için daima azalan veya daima artan diyemezsiniz. Çünkü bir süre azalıyor sonra artıyor veya bir süre artıyor sonra azalıyor gibi. O halde x kare ölmeli. Bunun için mx4 olmalı. Mx4 olduğu zaman bu bölüm öldü ve x4 yazıyorum. Cevabımız eksi 5x artı 4 gibi doğrusal bir denkleme döndü. Bu doğrusal fonksiyonun da görüldüğü üzere eğimi negatif bir sayı. Yani azalan bir adammış. Şu an her şey gayet uygun oldu. Bizden istenen şey neydi arkadaşlar? Eksi 4, f eksi 4, f eksi 4. Burada x'lerine eksi 4 yazıyorum. Ve cevabı bulmuş olacağız. Buradan cevabımız 24 bulunur. Evet, F ve G gerçek sayıda tanımlı sırasıyla artan ve azalan fonksiyonlardır. İki tane eşitlik söylendi. M'nin alabileceği kaç var tam sayıları vardır. F'miz arkadaşlar artan fonksiyonmuş. Ne demiştik? Artan fonksiyonda büyük olanın yuvası da büyüktür. Burada sağdaki adam büyük, sağdaki adamın yuvası da büyük öyleyse. Yani 2m artı 1 büyüktür soldaki yuvadan. Burada düzenleme yaptığımızda m büyük eksi 2 bulacağız. Şimdi G'ye geçelim. G ise arkadaşlar azalanmış. Azalanda da büyük olanın yuvası küçük oluyordu. Tam tersi. Büyük olan soldaki adam büyük. Bunun yuvası büyük değil. Bunun yuvası sağdakinin yuvasından küçük. Yani 2m artı 3'ten küçük arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. Artan fonksiyonlarda büyük olan fonksiyonun yuvası da büyüktür. Bakın burada sağdaki daha büyükmüş. O halde yuvası da soldaki yuvadan büyük olacak dedik. Bunu yazdık burada. Azalan fonksiyonda da büyük olanın yuvası küçük oluyor. Yuvamız 3m eksi 2. Bu küçük olacak sağdaki yuvadan. Güzel. Buradaki m'yi de bulalım. 2m 3m'nin yanına attım. M kaldı. Eksi 2 atıyoruz. 5. Yani arkadaşlar her iki durumdan kesişim aldığımızda ne oluyor? M sayısı eksi 2'den büyükmüş. 5'ten küçükmüş. M sayısı eksi 2 ile 5 aralığındadır. Burada kaç tane tam sayı vardır? Farkın bir eksiği 6 tane tam sayı vardır.
Evet, eksi 1'e 5 aralığında tanımlı f fonksiyonunun parçalı halde tanımlanmış denklemi yazılmış arkadaşlar. F'in alabileceği en büyük en küçük değerlerin toplamı bulunuz. Bunu şöyle yapın. Önce şurayı inceleyin. Burada x sayısı arkadaşlar 2 olursa cevabımız 4 olur. 2x sayısını 5 aldım. Bu üç değerlerin sonucunu arıyoruz tabii. X'lerine 5 yazdığımızda da cevap 10 olur. Yani üst kısmının görüntü kümesi, üstteki görüntü kümemiz 4'e 10 aralığı. Alttakinin görüntü kümesini bulalım şimdi. Burada x'lerine eksi 1 yazdığımız zaman cevap 7 gelir. 2 yazdığımız zaman cevap 4 gelir. Buranın da görüntü kümesi arkadaşlar 4'e 7 aralığı oldu. Evet. 4'ü açık parantezde yapıyorum. Çünkü 4 sonucu 2'den gelmişti. 2 dahil değildi. Bunun için açık parantez. 7'yi köşeli yaptım. Çünkü 7 eksi 1'den gelmişti ve eksi 1 dahildi arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Her neyse. Şimdi iki tane görüntü kümesinden biz ne istiyoruz? Bir en büyük olanını, bir de en küçük olanını istiyoruz. Evet, bu gördüklerimiz içerisinde en büyük hangisi arkadaşlar? Bu aralıktan ve bu aralıktan gördüğümüz en büyük sayı, tam sayı 10. En küçük arkadaşlar, en küçük de 4 tabii ki. İkisinin toplamı bu durumda 14 yapar. Çünkü toplamını istemiş. Evet, bu son sorumuzmuş. Umarım tüm durum anlatılabilmiştir arkadaşlar. Anlaşmayan soruları nereye yollayacağınızı artık biliyorsunuz. Ve videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çünkü geçen yorumlarda bir arkadaşımız, izleyicilerden birisi, yine öğrencilerden, hocam dedi, sizin videoları kimse beğenmiyor dedi. Yani evet, çocuk haklı arkadaşlar. Yani bu konuda katkılarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.